Son hazırlıkların tamamlandığını belirtti. Yardımcılarından tamam işaretini aldı Suat Arslanboğa. İlk düdük geliyor. Zorlu 90 dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Alvaro'nun pası. Gökhan Emre Çiksin. Kalabalık geldi KONYASPOR. Şimdi Robak'a doğru. Ve penaltı kararı geliyor. Suat Arslanboğa önce bekledi, ardından penaltı noktasını gösterdi. İşte izliyoruz. Gökhan Emre Ciksin'in yüksek ortası. Arka direğe gelen top. Robak bu topa yükselemiyor. Suat Arslanboğa penaltı noktasını gösterdi. İşaret geldi. Robak geliyor. Robak vuruyor ve 1-0. KONYASPOR öne geçiyor. 15. dakikada. 15. dakika Marcin Robak'ta gelen gol. KONYASPOR evinde 1-0 öne geçiyor. Recep'e gelmiyor. Ardından bir kez daha dolduruldu. Şimdi Gökhan Emre Ciksin düzeltti. Gökhan pasını verdi. İkinci gol şansı direkten dönüyor. İyi kullandı. Sol ayağına geldi ama vuruşu direkten dönüyor. Tekrar izliyoruz. Ceza sahası içi. Arka direğe doğru gelen top, kafa vuruşu ve gol! 1-1'lik eşitlik geliyor maça. 18. dakika, futbolun altın kuralı, atamayan atarlar yine işledi. Şahin Ali'nin ortası. Kaleci Paveli'yi geçen topu ağlara gönderiyor. Murat Sözgelmez'de gelen gol. 1-1'lik eşitlik. 18. dakika. Skor 1-1 oldu. Osman sert orta, kafa ve kalecide kaldı. Gökhan. Gökhan'ın pası iyi yere, Ali Dere kurtardı. Ali Dere aşırtma vuruş. Ramazan son anda müdahaleyi yaptı, korner. Gökhan uzak direğe doğru, Ramazan sektirdi topu. Pavel Robak önünde kaldı. Kale boş, Robak dışarıya vuruyor. Cenk Ahmet. Cenk Ahmet gidiyor. Faul yok. Oyun devam etti. Cenk Ahmet. Bikoko ve Jalo boş. Bikoko'ya doğru. Severin Bikoko. Şut şansı arıyor. Bikoko açtı önünü. Bikoko dışarıya vurdu. Tolga yaptı ortayı. Uzak direğe doğru. Robak indirdi. Robak'ın pası. Gökhan'ın vuruşu. Ramazan. Şimdi büyük hata. Savunmada hata. Robak kurtardı. Kale boş. Robak Mesut'ta kaldı. Ramazan hemen ileriye gönderdi. Jalov boşta. Jalov alabilecek mi? Jalov. Jalov kurtardı topu. Şimdi Bikoko. Bikoko. Bikoko'nun pası. Ceza sahası Ramazan ve gol! Ramazan durdu atıyor. Çaykur Rizespor öne geçiyor 85. dakikada.
Forması da Şalov'un elinde. Ceza sahası içinde bu arada Bikoko. Kaleciden sıyrıldı. Kale boş. Bikoko gönderiyor. Kaleye mi gidiyor top? Ve gol geliyor. Çaykur Rizespor 90+4'te 3. golü buluyor. İşte Bikoko Pavelek'ten kurtardı. Ardından da kaleye yuvarladı topu. Ve bu golün ardından da 90 dakikanın son düdüğü geldi Suat Arslanboğa'dan. Çaykur Rizespor deplasmanda Konyaspor'u 3-1 mağlup etti.